Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History iki Bloody Europa Komünist Türkiye serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Efendim, geçtiğimiz bölümde Avrupalıların desteğini arkasında alan Yunanistan geldi, bizim topraklarımıza göz dikti. yüz yıl önce yapmış olduğumuz gibi kendisini bir kez daha denize gönderdik ve Yunanistan içerisinde kendimize bağlı vassal bir devlet kurduk. Komünist Yunanistan devletini kurduk ve artık Yunanistan'ın birçok önemli bölgesi bizim yönetimimiz altında ve öyle kalmaya da devam edecek. Ancak hala savaşlarımız devam ediyor. İran ve Rusya ile biliyorsunuz ittifaklık anlaşması imzalamıştık. Şu anda dostlarımız Almanya ile savaş halindeler. Bu savaşı yakında bitirirler diye umuyorum. Yakında dünyanın birçok yerine komünizmi yayacağız. Onun dışında Mısır da bizimle savaş halinde ve kendisiyle barış yapamıyoruz maalesef. Barış yapmaya çalışacağız. Şimdi yorumlarınızı okudum. Ee, efendim nükleer kurmamla alakalı bazı yorumlar yapmışsınız. Ee, bu arada Kuzey Suriye Cumhuriyeti yatırımlarına bayağı hız vermiş. Şu anda baksanız abicim, bu bölgede Azez'de şu anda iki yüz yirmi altı binlik bir ekonomik yatırım yapılmış. Bu benim gözümü biraz <laughs> doldurdu aslında. Oraya bir e, demokrasi mi? Demokrasi değil de hani gerçek demokrasi, komünizmi mi götürsek acaba? Şu an öyle geçmiyor çünkü yakın dönemde oraya bir... Neyse, şu an ağzımın bir suları aktı orada. Yorumlarınızı okudum. Nükleer santralleri devletin iç bölgelerine yap ki saldırı olduğunda muhafaza edilebilecek yerlerde olsun demişsiniz. Bana mantıklı geldi. Sizin dediğiniz gibi yapmaya çalışacağım bundan sonra. Biliyorsunuz bir nükleerleşme çalışmasına başlıyoruz ülke olarak. Hatta ilk nükleerimizi Almanya'da bu bölüm test edeceğiz inşallah. Yani test edeceğiz bu biz <laughs> inşallah o nükleeri test edeceğiz dedikten sonra inşallah dememiz <laughs> beni gerçekten bir patlattı ya. <laughs> Abi gidip milyonlarca belki insan hayatını kaybediyor. Nükleerimizi test edeceğiz inşallah falan diyoruz. Ee, insanın çok fazla yaşamadığı yerlerde deneyelim diyelim hadi. Bu arada bizim bir nükleer için ne gerekiyor abi? bir nokta üç milyon paraya gerekiyor. Bu nükleer çalışmasını hızlandırmamız lazım. Ankara'ya biliyorsunuz şu anda nükleer reaktör yapmıştık. İç taraflara yapacağız. Doğu bölgesine yapmayı düşünüyorum aslında. En savunmalı bölgemiz Doğu bölgesi. Doğu bölgemize bir nükleer reaktör kurabiliriz. Nereye kuralım ama? En stratejik bölge, ekonomi, e, ekonomisi iyi olan bir bölge neresi? Hiçbir yerin ekonomisi iyi değil. O zaman bir yeri kendimize seçelim abi. Bence neresi olur biliyor musunuz?
Doğu'yu boş ver. Sivas. Abi Sivas'a yatırım pompalıyoruz. Sivas'ı önce şahlandırıyoruz. Ondan sonra oraya nükleer reaktörü kuruyoruz. Ve gelirimize gelir demiyoruz. Ondan sonra nükleer reaktörü Almanya karşısında bir test ediyoruz bakalım. Şimdi e, Sivas çok önemli bir kent olacak bundan sonra bizim için. En önemli kentlerimizden biri olacak. Bu arada yorumlarınızda şeyleri de gördüm. Bunker'da yapalım, sığınak da olsun burada. Efendim yorumlarınıza şey yazmışsınız. İşte e, bir toprağa şu kadar milyon ekonomi yap. Boşuna tek tek topraklarla uğraşıyorsun tarzında arkadaşlar. Biz bunu yapmaya kalksak zaten istediğim zaman yapabilirim ben bu öyle bir şeyi. Bir toprağa bir milyon da ekonomi yaparız, iki milyon da ekonomi yaparız. Ancak biz ideolojik görüşlerimiz dolayısıyla böyle bir şey yapamayız. Yapmayız. Neden? Çünkü biz Komünist Türkiye olarak tüm halkın birlikte gelişmesine çalışıyoruz. Diğer serilerde belki böyle şeyler yapmış olduğumuz oldu. Ama bu serinin fikri farklı. Anladınız mı? Bu seride şu an Sivas'a ekstra diğerlerine göre ekstrem bir yatırım yapmış olabilirim. Hala aşırı derecede fazla yatırım yapmış durumda değilim. Sivas'taki nükleer santral çünkü çok önemli. Nükleer reaktör çok önemli. Ee, bu yüzden buraya ekstrem bir yatırım yapıyoruz. Onun dışında ülkenin tamamını hep birlikte kalkındırma üzerine ilerlemeye devam edeceğiz. Sivas bizim en önemli nükleer reaktörümüzün bulunduğu şehir e, olduğu için şu anda oraya böyle bir yer yapıyorum. Daha kurulmadı ama kurulacak. Ve orada nükleer reaktörün seviyesini arttırabiliyor muyuz? Arttıramıyormuşuz. Arttırabilseydik onu da yapacaktım bu arada. Ekstra da arttıracaktım. Şimdi Sivas'a yatırımlar yapmaya devam ediyoruz. Buraya kütüphane falan yapalım. Bunlar sadece hareket puanı istiyormuş. Para istemiyormuş. Ankara'ya da yine bu şekilde yapmak istiyorum. Ankara'da da nükleer reaktör var. Onun dışında İstanbul'da da nükleer reaktör var. Kuzey taraflarına kurmuştuk. Oranın da yine binalarının seviyelerini arttırmaya devam edelim. Yani şu nüfus olayını aslında çözebilsem benim için çok güzel olacak. Ülkenin nüfusunu belli bir başlı seviyeye çıkarabilsem bizim için çok güzel olacak. Sivas'taki nükleer reaktör de yakın dönemde kurulacak. Ama bence artık bir atom bombası atalım. Atabiliyorsak eğer. Almanya şu an deniz düşmüş. Almanya'ya atmak için çok daha maliyet sarf ediyor. Bu arada dur, Almanya zaten düşecek. Rusya ah düşürdü. Rusya düşürdü. Oo, Rusya oradan belli başlı noktaları kendine istiyor. İstesin, hak ediyor. Rusya şu anda vasal aldı mı? Evet aldı. Güzel. Artık bir dostumuz daha oldu. Rusya bu arada bayağı büyüdü. Bayağı bayağı büyüdü abi, şuraya bak. Rusya Ukrayna'yı da şey değil. Ukrayna vasallıktan çıkmış. Ukrayna'yı da ittifaklı alabiliriz. Rusya ile ilişkileri var zaten. Pakta alabilirsek bizim için daha verimli olacaktır diye düşünüyorum. İlişkilerimizi bir geliştirelim. Zaten Almanya düştü. Biz nükleeri şeye atalım abi.
Hmm, şu an atamıyorum. Nükleer bombam nerede olup olmadığını görürüm. Nükleer modunda görebiliyorduk rahatlıkla da burada ekstrem olarak nereden görebiliriz? Komünist Yunanistan Kazakistan'la savaş durumuna girdi. Kazakistan şu anda e, İran'la da savaşa girdi. Bu Rusya'nın da savaşı ilan edeceği anlamına gelir. Bu Azerbaycan'ı kurtarma operasyonu için güzel bir şey olabilir. Aslında Azerbaycan'ı kendimize vassal bir devlet yapmak istiyoruz. Ve bu yüzden e, şu anda hazır Rusya Ermenistan'ı korumuyorken böyle bir plan izleyebiliriz abi. Şu an o bölgeye doğru gideceğiz. Ee, Kazakistan Savaşı'na ben de katılacağım. O dostlarım benim için çok önemli savaşlara geldiler. Onlar benim için bu kadar fazla savaşa gelmişken ben onların savaşlarına gitmezsem bu bizim karaktersizliğimiz olur. Bugüne kadar biz çok fazla <laughs> karaktersizlik yaptık birçok seride. Dostlarımız, hatta hiç unutmuyorum. Hangi serideydi bilmiyorum. Sizler yorumlara yazarsınız aklınızdaysa. Abi Türkiye ile bir ara ittifaktık. <laughs> Türkiye'yi kurtarmaya geliyorduk hatırlıyorsunuz. Denizlere ordumuzu getirmiştik tam Türkiye'yi kurtaracağız falan diye. O anda Türkiye'yi kurtarmaktan vazgeçip müttefikliği bozup denizlere getirdiğim orduyla Türkiye'ye girip Türkiye'yi tamamıyla işgal etmiştim. Hangi seride bilmiyorum. Yapmışlığımız çok. Yapmışlığımız çok. Yalan, <laughs> yalan söylemeyelim şimdi. Birçok seride bolca şerefsizlikler yaptık. Ama bu seride yapmayacağım. Bu seride zaten çok az dostumuz var. Zaten dost edinebileceğimiz çok az devlet var. Zaten şu anda biz İran, Rusya, Türkiye üçlüsü olarak dünyanın tamamı tarafından dışlanan bir devletleriz. Bu devletler topluluğuyuz. Durum böyleyken bu arkadaşları da satmak istemiyorum. Bu arkadaşları durum böyleyken satmak istemiyorum. Bu arada Erivan'a gireceğiz. Erivan an itibariyle gireceğiz. Ordularımız Erivan yakınlarında. Diğer büyük ordu gelmeden bu işi tamama erdirebiliriz belki de. Ama Azerbaycan kurulur mu kurulmaz mı orasını bilmiyorum işte duruma göre. Bizim dostlarımız ne istiyor, dostlarımız ne yapacak, bizden beklentileri neler, onlara göre bakacağız. Önce biz girersek tabii ki masada elimiz daha bizim e, güçlü olur. Ama önce Bakü'ye İran veyahut Rusya girerse masada onlar güçlü olur. Masada kim güçlü olursa Azerbaycan'ın kararını o verir abi. Türkiye olarak gücümüzün yettiği bazı yerler var, sınırlı. Her yere gücümüz yetmiyor. Bu yüzden yettiği kadarıyla idare edeceksiniz kardeşim. Şimdi ülkemiz güzel bir şekilde Ermenistan'ın üzerine ilerlemekte. Ermenistan topraklarını birer birer ele geçirmekteyiz ancak hala başkent Erivan'a girebilmiş değiliz. Başkent Erivan'a yakın dönemde girmeyi düşünüyoruz. Bu arada şu an en güçlü devlet konumuna gelmişiz de nüfus olarak değil. Ekonomi olarak. Nüfus olarak yakında da umarım geliriz. Ben nüfus yatırımlarını sürekli yapmayı düşünüyorum. Yani nüfus çünkü bu modda benim değer verdiğim en önemli şey abi. En önemli şey. Net. Aha. Başkent Erivan'a girdik. Burada da çevirme altına aldık bir orduyu.
Kaçmasına müsaade etmeyelim. Şu da çevirme altına girmiş. Kaçmalarına müsaade etmeden bu işi halledebilirsek güzel olur. Güzel. Oraya kaçacağını biliyordum. Oraya saldırdık ama başarılı olamadık. Muzaffer olamadık. Yeterli birliğimiz yoktu. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Takviyeler sürekli gelecek. Daha büyük ordumuz bölgeye gelmeden bu savaşta üstünlüğü devraldık bile. Ermenistan'ın sen vassalı değilsin değil mi? Karabağ Cumhuriyeti Ermenistan'ın vassalı değil. Hmm, güzel. Çok güzel. Şuraya da gidin abi. Hadi bakalım yakın dönemde şu... Gerçi Bakü... Aa, nükleer reaktörüyle geçirdiler. Bakü'ye giremeyecek ki onlar. Bakü zaten Azerbaycan'ın elinde. Bizim Azerbaycan'a ekstra, ekstra girmemiz lazım eğer vasal yapmak istiyorsak. Nerede benim ordu bu arada ya? Bizim koca ordu nerede? Koca ordu daha geldi. Daha yeni geldi buraya. Hmm. Koca ordunun keşke bir kısmını Mısır Savaşı'na ee, orada <laughs> bir şeyler yapması için bıraksaydık. elli altı yıldız bu arada tek toprak oranın değerinin farkında mısınız siz? Nükleer reaktör falan da var ya. Şu nükleer bombayı yapıp yapmadığımı nereden anlayacağım? Ben onu <laughs> anlayamadım çok ya. Şimdi eskiden nükleer modundayken görebiliyorduk. Yukarıda sağ üstte sol üstte bir yerde işte nükleer sayın yazıyordu. Şu anda göremiyorum ama yani. Şu an nereden göreceğim acaba onu ben? Şu yıldız düşünce bir nükleer mi geliyor acaba? Öyle bir şey mi vardır? Öyle bir şey var mıdır bilmiyorum. Ve o yıldız şu anda ülkemizin düşme durumunu mu gösteriyor? Yani İstanbul düştü, iki yıldızın gitti. Yüzdü, iki azaldı. İşte biraz oraya takviye yap. E, topraklarını kurtarmaya çalış mı diyor acaba? Ha, bunu da diyor olabilir. Şimdi bizim ordumuzun bir kısmını buraya göndereceğiz geri. Ermenistan zaten düştü. Ermenistan'lık bir şey kalmadı artık. Bizim burada savaşımız bitti. Ama bu bölgede savaşımız yeni başlıyor. Mısır'la olan savaşımız yeni başlıyor derken İsrail savaşı bu sefer patlak verdi. Ben İsrail ne olarak geçiyor? İsrail Terrorist Organization <laughs> olarak geçiyor. Allah Allah. Orduları toplayın abi. Tasarığa toplayın. Şu an çok <laughs> daha önemli işlerimiz var. Ve bu önemli işleri şu anda yapmam lazım. İsrail de geldi. Oğlum durumumuz vahim. Ama buradaki problemi çözdük. Bundan sonrası artık Kazakistan'la onların arasında. Ben yapacağımı yaptım. Abi savunma hattı kurmam lazım. Çanakkale'de savunma hattı kuracağız. Gelibolu'da. Oraya kadar olan bölgeleri salacağım şu anda. Sonra geri alacağız. Sonra geri alacağız. Gel abi. Kadıköy hattı nasıl düştü ya? Savunma hattı daha kurulur kurulmaz dağıldı. Kadıköy hattının düşmemesi lazımdı.
Kadıköy hattının düşmemesi lazımdı abi. Planlamalar buna göre yapılmadı. Hala doksan sekiz yıldızımız var. Hmm, ordu geliyor, az kaldı, dayanın. Direnin, son adama kadar direnin. Dayanın aslanlarım. Merak etmeyin. Muzaffer olacağız. Devletimiz bu savaştan da muzaffer bir şekilde ayrılacak. Diğer tüm savaşlarından ayrıldığı gibi ama Ankara'nın savunulması gerekiyor. Başkent düşmemeli. Başkentimiz düşmemeli. Aman sakın. Sakın. Ankara'yı canınız pahasına savunacaksınız. Ankara düşmeyecek abi. Hayda. Ankara önlerinde şu anda top sesleri duyulmaya başlandı bile. Umarım yakın bir dönemde Ankara'yı böyle bir tehditten kurtaracağız. Abi direkt Ankara'da ordu basacağım. Ankara benim için daha önemli şu anda. Yapacak bir şey yok. Direkt Ankara'da ordu basmak durumundayım. Evet, büyük bir çıkarma attık. Güzel. İstanbul nükleer reaktörünü şu anda geri ele geçirdik. Harika, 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 harika. Ankara'daki tehdit şu anda bitti gibi. Bitmedi ama hala tehdit yüksek. Ama azaldı. Tehdidin azaldığını söyleyebiliriz. Birçok savaştayız şu anda. Dünya şu anda bize karşı Mısır'ı destekliyor kardeşim. Dünya komünist bir Türkiye'yi kabullenmek istemiyor. Dünya bundan dolayı tabii ki de Mısır'ı destekliyor. Bizi yenmeleri için şu anda hepsi evlerinde oturmuş dualar ediyorlar hatta. Polatlı'yı bir kez savunduk, bir kez daha savunuruz. Bir kez savunduk, bir kez daha savunuruz abi. Polatlı önlerinde kalacaksınız. Takviye gönder Ankara'dan hemen hızlıca. Hadi bakalım. Mısır taarruzunu engelledik. Yetmiyor. Mısır'ın üzerine bir de atom bombası atmak istiyorum ama bunu daha henüz başaramadık. Umarım yakın dönemde başaracağız. Ulan Mısır'a bak ya. Alçağa bak alçağa. Kardeşim alçaklara kar mı yağacak bundan sonra, ne yağacak bilmem ama benim bildiğim tek bir şey var. Bunun hesabı sorulacak. Bunun hesabı elbette sorulacak. Devletimiz bunun cevabını en yakın dönemde verecek. Hemen İzmir'e doğru gelin. İzmir'e doğru gelin. Önemli. sekiz bin kişilik ordu İstanbul'dan denize açılsın. O da gelecek abicim hızlı bir şekilde. Güzel. Ankara'daki tehdit ortadan kaldırıldı. Güzel.
Trakya'daki tehdit de ortadan kaldırılırsa rahatlamış olacağız. En azından bir rahat nefes almak bizim de hakkımız sonuçta. Biner kişilik ordularla çıkalım hemen. Ezine'ye bin adam çıkarabiliyor musun? Of, çok iyi. Çok iyi oldu. İzmir'in düşmesine izin vermeyeceğim. İzmir'e yakın dönemde geleceğiz. Hızlı bir şekilde ordularımız şu anda İzmir önlerine doğru geliyor. Düşmanı Akdeniz'e dökeceğiz. Düşmanı Akdeniz'e dökeceğiz. Hadi aslanlarım. İzmir'in düşmesine asla izin vermeyeceğiz. Buralardan hatta takviye birlikler oluşturmamız lazım. Bu savaş bizim gözümüzde, bizim nezdimizde bitti. Sivas'ta bir tehdit yok değil mi? Sivas çok önem verdiğimiz noktalardan biri. Acaba nükleer reaktör sayımız yeterli değil mi? Ee, şimdi nükleer nasıl yapacağım? Normalde nükleer reaktörü yaptıktan sonra bekliyorduk ve nükleer bombanın oluşması ondan sonra bekleniyordu. Sadece buydu yaptığımız şey. Bu modda farklı mı acaba? Şimdi reaktörler bastık. Nükleer olduğunu ben nasıl anlayacağım? Nükleerin olduğunu ben nereden anlayacağım? <laughs> Neye göre anlayacağım? O benim merakımı cezbediyor şu anda. Umarım nükleer olduğunu anlarız. Anlamazsak da bir, bir şey bir şekilde hallederiz ya. Şuraya çıkın. Şuraya saldır. Güzel. İzmir'in düşmesine izin vermeyeceğimi söylemiştim. Buralarda birlikler de oluşturalım. Sakın kardeşim. Asla İzmir düşmeyecek. Güzel. Ordularımız şu anda Mısır'ı Yunanlılara yaptığı gibi denize döküyor abi. Mısırlı ordular birer birer şu anda suyun, tuzlu suyun tadına bakıyorlar. Bakmaya da devam edecekler bu saatten sonra. Bize daha bir şey yapamazlar abi. Bundan sonra hedefim Mısır'ı yok etmek. Benim şu anda Mısır'a dair bir planlarım yoktu bunun öncesinde. Mısır'ı alayım, işgal edeyim, komünist bir rejim götüreyim vesaire vesaire biliyorum. Hiç böyle bir planlarım, fikirlerim olmamıştı bunun öncesine kadar. Ee, ama artık Mısır'a komünizm götürmenin, Mısır'ı bize bağlı bir eyalet yapmanın zamanı geldiğini düşünüyorum. Bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Hiç şüpheniz olmasın. Devletinize güvenin. Hatta Mısır'a yıldırım hızıyla bir taarruz bile direkt düşünüyorum. Veya beklesek mi biraz? Hazırlandıktan sonra mı yapsak? Mısır orduları şu anda denizlerde hala gelmeye devam ediyor bize. Ama donanmamız bu sefer ee, şu anda teyakkuz halinde. Gerekli tüm yerlere savunmalarımızı hazırlamış durumda. Abi gel bakalım. Bir daha bu çıkarmayı yemek istemiyoruz. Ee, şimdi Belarus, Ermenistan ve Kazakistan savaşıymış bu. Belarus ne kadar büyümüş? Oha, Rusya çok zor durumda. Rusya bayağı zor durumda. Bu savaştan ayrılabilirsek bizim için güzel olur. Aslında Erivan Ve şu bölge alınsın. Azerbaycan konusu sonra halledilir. Bir kısmını kurtardık zaten. Bir kısmı kurtarıldı. Diğer kısımlarına da bakılır. Yani şu an Nahçıvan vesaire elimize geçse yeterli olacaktır. Evet. Anlaşmayı kabul ettiler. Bu Rusya'nın aşırı derecede zortlamasına sebebiyet verecekti. Rusya şu anda çok zor durumdaydı. İlk çift cephede savaşmak durumundaydı. Bu benim hayrıma olmaz. Rusya bizim en önemli dostumuz, hatta tek dostumuz diyebiliriz. İran'ın öyle bir gücü yok abi. Bizim şu anda dünyaya meydan okuyan bir devlet olarak yanımızda duran tek dostumuz şu anda Rusya. Kendisi bizim için önemli abi. Bizim için önemli devletlerden biri. Ve bu önemini yitirmeyecek asla. İsyan riskleri var mı? Bakalım hemen. Devrim riskleri oluşmaya başlamış bölgelerde. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Burada devrim riskleri oluşmaya başladıysa o zaman burada garnizon bulundurmaya çalışacağım ben. Burada garnizon bulundurursam eğer isyan edemezler. Çünkü biraz geç kaldık. Biraz geç kaldık abi orayı ilhak etmekte ve asimilasyon yapmakta. Ee, bu yüzden orada biraz garnizon bulunduralım ve hemen hızlı bir şekilde askeri alımlar hızlandırılsın. Askeri alımlar hızlandırılsın istiyorum. Askeri popülasyona çok fazla ihtiyacımız var. En fazla ihtiyacımız olduğu dönemlerden birini geçiriyoruz. Ve yakında ordularımız ilk defa Türkiye devleti olarak yapılmış en uzak askeri operasyonu yapacaklar. Türkiye tarihinde görülmemiş devletler arası bir savaşı göreceğiz bakalım. Bir sonraki bölümde umarım galip ayrılacağız. Mısır'da da Yunanistan'da da yaptığımız gibi Sina, Kahire taraflarında bir komünist rejim kurulmasını sağlayacağız. Bakalım bunu nasıl yapacağız? Hep birlikte göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.